Dün dedik, Anayasa Mahkemesi mahkeme de Yargıtay ne? Dün uzun uzun anlattık. Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararın aslında darbecilerin hazırladığı anayasadaki maddelerin boşluklarından hareketle demokrasi karşıtlarını kurtarma operasyonu olduğunu hatırlattık. Karar neyle ilgili? Can Atalay isimli Gezi organizatörünün milletvekili adayı olup seçilmesi sebebiyle yargılama dokunulmazlığından yararlanıp yararlanamayacağı. Yargıtay, milletvekili seçilmeden dava açıldı, dokunulmazlık yok diyor. Devam ediyor. Çünkü anayasanın 14. maddesi dokunulmazlık hakkının istisnalarını sayıyor. Atalay'ın yargılandığı suç da o istisna içinde. Anayasa Mahkemesi ise hayır, o istisnalar genel olarak belirlenmiş, nokta atışı yapılarak ceza kanunundaki maddeler sayısıyla yazılmamış. Dolayısıyla anayasanın 14. maddesi açıkça suç maddelerini belirtmediği için uygulanamaz. Bu maddenin hiçbir işlevi yoktur. Boş bir maddedir. Tatbiki mümkün olmayan bir maddedir. Atalay'ın dokunulmazlığı vardır. Dün Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin dokunulmazlık vardır, Anayasanın 14. maddesinin bir işlevi yoktur kararı için rest çeken bir karar verdi. Yetindi mi? Anayasa Mahkemesi üyelerinden karara destek verenler için suç duyurusu yaptı. Atalay için Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar da bir ilkti. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ndeki 9 üye için suç duyurusu yapan Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin kararı da bir ilk. 3. Ceza Dairesi'nin yüksek sesle haykırdığı hususlar şunlar. Can Atalay'ın dokunulmazlığı yoktur. Anayasa Mahkemesi kararı anayasanın maddelerini görmezden gelmiştir. Anayasa Mahkemesi kararını reddediyoruz, uygulamıyoruz. 2. Can Atalay'ın mahkumiyeti kesinleşmiştir. Milletvekilliği Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından düşürülmelidir. 3. Anayasa Mahkemesi kararında Can Atalay'ın dokunulmazlığı olduğu yönünde anayasa maddelerini yok sayarak verilen kararda evet oyu kullanan üyeler için suç duyurusu yapıyoruz. Bu üyeler yargılanmalıdır. Sonrasında manifestosunu veriyor 3. Ceza Dairesi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Can Atalay hakkında kesin hüküm bildirildiğinde genel kurulda okuyarak vekilliği düşürmesi gerekirdi. Anayasa Mahkemesi hiçbir organ tarafından denetlenmemenin vermiş olduğu rahatlık içindedir. Anayasa Mahkemesi içtihat yoluyla anayasal yetkisini sürekli artırmak ve kötüye kullanmaktadır. Anayasa Mahkemesi yasama organı üzerinde vesayet organı olduğuna yönelik eleştirilere, şimdi bireysel başvuruya ilişkin yetkinin verilmesi üzerine yüksek mahkemeler dahil tüm yargı üzerine de genişletme eleştirisini eklettirmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin çoğunluk üyeleri Yargıtay 3. Ceza Dairesi üyelerini ihmal suçu işlediler diyerek tehdit etmiştir. Anayasa Mahkemesi kanunları iptal etmekle yetinmemekte, kanun koyucu gibi hareket etmeye de kalkışmaktadır. Anayasa Mahkemesi haksız yere kendisini süper temyiz mahkemesi gibi görmektedir. Anayasa hükümlerini ihlal eden ve kendisine verilen yetki sınırlarını yasal olmayacak şekilde aşarak hak ihlalinin kabulü yönünde oy kullanan Anayasa Mahkemesi üyeleri yetki sınırlarını yasal olmayacak şekilde aştıkları için yargılanmalıdırlar. Hadi buyurun buradan yakın. Yüksek mahkemeler birbirleriyle böyle kavga eder mi diyecek olanlara sesleniyorum. Sahtekarlık yapmayın, ilkesizlik yapmayın, dürüst olun. Bu tartışmada Anayasa Mahkemesi'nin de kısmen haklı olduğu yerler olabilir. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin de çok haklı olduğu yerler olabilir demiyorum, var diyorum. Bu tartışmanın sebebi de tek başına Anayasa Mahkemesi de değildir, Yargıtay da değildir. Anayasanın kendisidir. Darbecilerin hazırladığı bu anayasa komple değişmelidir. Ama puslu havayı sevenler anayasanın değiştirilmesine karşı çıkarak bu puslu havanın devam etmesini, yüksek mahkemelerin kavga etmeye devam etmesini arzuluyorlar. Bu kavgayı önlemek çok basit. Anayasanın 14. maddesi yeniden yazılacak. Anayasa Mahkemesi'nin yetkisi yeniden açıkça ifade edilecek. Anayasa Mahkemesi'nin neye karar verebileceği, neye karar veremeyeceği anayasada hüküm altına alınacak. Yargıtay kararlarının kapsamı açık ifadelerle belirlenecek. Bu tartışma da bitecek. Ama beyaz Türklerin suç işlemeleri halinde bile ceza almamaları için anayasalar muğlak yazılıyor, kanunlar soyut ifadelerle bitiriliyor. Sonrasında da işlerine geldiği gibi beyaz Türkler kurtarılıyor. Eşek arıları delip geçiyor, bal arıları ise ağa takılıyor. Can Atalay'a da yapılan budur. Şimdi soru şu, bu suç duyurusu sonrasında ne olur? Yargıtay Başsavcılığına gönderilen suç duyurusu, yargılama yapılabilinmesi için izin alınmak amacıyla Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ve yargılama usulleri hakkındaki kanun gereği Anayasa Mahkemesi'ne gönderilecek. Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri kendileri hakkında dava mı açacak? Bu ne saçma şey diye sormayın hemen. 16. madde şöyle. Madde 16. 1. Başkan ve üyelerin görevlerinden doğan veya görevleri sırasında işledikleri iddia edilen suçları, kişisel suçları ve disiplin eylemleri için soruşturma açılması genel kurulun kararına bağlıdır. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı için suçlama yapılan üyenin oylamaya katılmaması gerekiyor. Bu da aynı maddede düzenlenmiş. Bu durumda üyelerin yargılanabilmesi için gereken genel kurul toplantısına 9 üyenin katılmaması gerekiyor ama kanımca kanunda burada da bir boşluk var. Çünkü 9 üye birden katılmadığından o toplantı yapılabilir mi? Bu ve daha nice sorular sırada bekliyor. Yüksek mahkemeler arasındaki bu tartışmada Anayasa Mahkemesi'nden yana tavır alarak olur mu canım Anayasa Mahkemesi kararı yok sayılıyor Diyenlere empati davetinde bulunuyorum. Anayasa Mahkemesi de Yargıtay kararını yok saymıyor mu? Gelin anayasanın değiştirilmesinde mutabık kalalım. Durduk yere gereksiz kavgaya koyulmayalım. Anayasa Mahkemesi kararından yana tavır koyan sözde milliyetçilere de hatırlatayım. 3. Ceza Dairesi dünkü kararında belirtti. Bu Anayasa Mahkemesi kararıyla hareket edilirse PKK'nın Kandil'deki elebaşısı Murat Karayılan'dan başlayın Fethullah Gülen'e kadar birçok kişi milletvekili seçilip dokunulmazlıktan yararlanmaya kalkışabilir. Onay veriyorsanız açık açık söyleyin de kimden yanasınız anlayalım.